Bugün önemli bir gün. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve Hazine Bakanı Sayın Nebati'yi görüşmek için çağırdı. Görüşmenin hemen ardından Sayın Vedat Bilgin EYT konusunda çarpıcı açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Sayı günden güne değişiyor diyor. Meclisten kanun çıkarken bakılacak. 2 milyon civarında olabilir veya değişebilir diyerek EYT mağduru sayısını 1,5 milyondan 2 milyona çıkarıyor arkadaşlar. Bugünler önemli. Özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün de yaptığı EYT açıklamasından sonra bugün Sayın Nebati ile Bakan Bilgin'i çağırması önemli. Sayın Bilgin, yaptığımız kadro düzenlemesi sözleşmelerin neredeyse %100'ünü kapsayan bir düzenleme. Yaklaşık 424 bin kişiyi kapsayan bir düzenleme diyerek aslında EYT ile beraber sözleşmelileri de konuştuk diyor. Asgari ücreti de konuştuk diyor. Sayı günden güne değişiyor diyor. Meclisten kanun çıkarken bakılacak. 2 milyon civarında olabilir veya değişebilir. Peki soruyorum buradan size arkadaşlar, sizce bu rakam daha da yükselir mi? Biliyorsunuz bugüne kadar gerek muhalefet, gerek SGK uzmanları, gerek EYT mağdurları 4,5-5 milyon civarında EYT mağduru var demişti. Geldiğimiz noktada daha geçtiğimiz haftalarda Sayın Vedat Bilgin 1,5 milyon EYT mağdurundan bahsetmişti. Bugün Sayın Erdoğan'la görüştükten sonra bu rakam 2 milyona çıktı. Önümüzdeki günler gösterecek. Dediğimiz gibi bugünlerde kanalımızı takipte kalın. Mutlaka EYT hakkında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan da güzel müjdeli haberleri bekliyoruz. Sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.